Kurtla çoban. Bir gün çobanın biri sürüyü otlatırken bir kurt saldırmış iri koyunlarına birden. Çoban hemen yetişmiş, vurmuş kurdun sırtına. Seni canavar demiş, niçin kıyarsın cana? Kurt dönmüş ve konuşmuş. Çoban şaşırmış o an. Ardından hayret demiş, nasıl konuşur hayvan? Kurt demiş, sana hayret, şu yamacın ardında edilir dine davet, sen değilsin farkında. Bir peygamber gelmiştir, ismi ise Muhammed, der küfür kötü iştir, tek kurtuluş şehadet. Çoban demiş, bekle sen şu sürümü hele bir, gidip geleyim hemen, sen de bir sevaba gir. Tamam demiş, beklemiş kurt sürüyü bir süre, çoban gelmiş ve demiş, döndü yüreğim güle. Allah bir deyip oldum Müslümanlardan biri, gerçek huzuru buldum bulunca peygamberi. Bakmış sürüye sonra kurt hiç zarar vermemiş, bir koyun kesmiş ona, bu ikramdır ye demiş. Bu Peygamber Efendimizin mucizesidir. Evet, Peygamber Efendimizin e, aynen olmuş bir hadisesi, mucizesidir yani. Aynı ayın ikiye ayrılması gibi, parmaklarından suyun akması gibi, ağacın yürümesi gibi, devenin konuşması gibi, kuru direğin Efendimiz'den ayrı kaldığı için inleyerek deve gibi inleyerek ağlaması gibi, yani o mucizeler gibi o da bu da bir mucizedir. Çok meşhur bir mucizedir. Ee, Allah bizi Peygamber Efendimiz'e kavuştursun. Peygamber Efendimiz'e ötelerde komşu eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.